35 defa aradım. Geliyoruz diyorlar, gelmiyor. Kız hipotermiye girdi.
Bekliyoruz kardeşim, bekliyoruz. Evlatı bekliyorum ben, 30 yılımı verdim <laughs> öğretmenim ben.
Onların iyi dediği Türkiye 1999 depreminde aylarca yıkıntılara dahi ulaşmayı başaramayan bir Türkiye'ydi.
Neredesiniz lan? Burada biz bizeyiz. Siz yoksunuz. Yoktunuz. Sömürmekten başka hiçbir şey yapmadınız. 5000 tane korumayla gezmeyi biliyorsun Erdoğan Efendi.
Bunlar ihmalden kaynaklanmıyor. Kontrolü iyi yapılmamıştır. Zemin etütleri iyi yapılmamıştır. Malzemeden çalma diyebiliriz. Kaldı ki bunlar yeni binalar.
AFAD geldi buraya bırakıp gitti. Hiçbir şey yapamadı. Burada sadece gönüllüler çalışıyor.
Devlet neredesin devlet? İsyan ettiriyorsunuz. Yeter artık.
Duysun ülke. Ülkeyi yöneten insanlar duysun.
Devletin o sıcak elleri nerede?
Neredesin? Nerede?
Afetleri engellemek beşeri olarak bizim elimizde değil. Ama afetlerin yıkıcı etkilerine karşı tedbir almak bizim sorumluluğumuzdadır.
Madem bir tek adam sistemi kurdun, madem her şey için şahsım, şahsım, ben, ben, ben diyorsun, işte bugün yaşadığımız bu felaketin de sorumlusu sensin.
1, 2, 3.